Bize bu akşam.
Görev süresince burada kalacaksın. Aynı zamanda gerektiğinde geçici ofisimiz olacak.
Sizin çalışmanız için mi yoksa benim kalmam için mi tutuldu? Yeme içme, çamaşır ne olacak?
Ken, lütfen açıklamama izin ver.
Kaç tane de bahçeden biber.
Buraya bizimle işbirliği yapmak adına bir görev için geldin. Anladın mı?
Anladım. Burada biri mi kalıyor mu?
Amirim geldi. Yüzbaşı.
Merhaba.
Bu yüzbaşı Lai.
Yüzbaşı Lai, teşekkür ederim. İlginiz için. Rica ederim. Tanıştığımıza memnun oldum.
Yanına ayran.
Güvenliğini biz sağlayacağız. Harika ama sorun değilse. Louis White, Amerika'daki Çin mahallelerinde ün kazandı. 2 yıl önce o ve adamları iş için Çin'e geri döndü. Uzun süredir Çin'de olsalar da henüz sabıka kayıtları yok. Ancak çete liderlerinden Chen'in öldürülmesi ve Hong Konglu bir milyoner ilgili
Yıkmazsak olmaz.
Aşçımız biraz sakar galiba.
var. Lozi var, Lozi.
İki elinde bir ayranı doğrultamıyor.
O ve adamlarından biridir. Onunla kardeş gibi olduğumuzdan haberiniz vardır. Ama Amerika'ya gittiğinden beri hiç görüşmüyoruz.
Yani senin yüzünden kötü yola düştü.
Dolapta sinek arıyor.
Suçlarından dolaylı olarak sorumlusun.
Şimdi güzel sivrisinek kızartıyoruz, onu yiyeceğiz.
Yaptığına dikkat et, olur mu? Eminim. Bu görev konusunda planın ne?
Karapatma, hamam böceği karışık
Sonra onu akşam yemeğine davet edip sohbet edeceğim.
tereyağıyla kızartıp yiyeceğiz onu şimdi akşam yemeği.
Peki sonra?
Sonrasını nereden bileyim? Ne yapacağımı yemekten sonra karar veririm. Bir bilgi elde eder etmez sizi ararım.
Bu nasıl bir plan böyle?
Ben işlerimi böyle yürütürüm. Sorun mu var ha?
Demek böyle yürütüyorsun. Yani sen bile ne yapacağını bilmiyorsun, değil mi?
Sen hep bilirsin.
Yüzbaşı, operasyonda olumsuz davranma ihtimaline karşı onu görebilecek bir yaptım.
Çek Muzaffer abi. Gösterdim mi canları çeksin.
Oh!
Hiçbir yararı olmaz. Başka bir doğru
Sucuklara bak, nallı kuzu.
Evet, çıtır diyor, sesler geliyor.
öldürülsün şekilde
Duyuyor musunuz?
Evet.
Ne zamandır 8 yıldır.
Aşçımız en sonunda hünerlerini göstermeye başladı.
Şimdi bir geçici polis Size hizmet kastediyorum.
Ayran mı limonata mı Muzaffer abi?
Ayran yayık mı?
Yok. Sütaş.
El yapımı mı?
Boş ver.
El yapım.
Erişte ayranı mı?
Yok. Ayran mı?
Bu işi kendi bildiğim gibi yapacağım. Ve ne yapacağınız umurumda değil.
Ken,
Dolapta var yoğurt ama.
Ben yatmaya gidiyorum.
bunu yapamazsın.
Yoğurdu.
Hadi gel.
Yoğurdun yarısını yer, yarısını da onlar yer ya. Kalır onlara da. Ama aslında onu yoğurdu yapıp kapaklı yoğurt kutusuna koyacak.
Hadi gel.
Kapatıyor ağzı, hava almasın onun tarihi hesabı. Bak.
Hadi gel gel.
Neyse kapatıyoruz şimdi. Yemeğe başlıyoruz.